Uyarı: Paylaştığımız şeyler yalnızca genel bilgilendirmedir. Teşhis ya da tedavi rehberi değildir. Sağlığınızla ilgili en doğru değerlendirme ve yönlendirme için doktor kontrolü şarttır. Alıç sirkesi erkeklere faydaları nelerdir? Alıç sirkesi, alıç meyvesinden elde edilen doğal bir ürün olup erkek sağlığı için birçok fayda sağlar. Antioksidanlar, flavonoidler ve organik asitler açısından zengindir. Kalp sağlığından sindirime kadar erkeklerde çeşitli alanlarda destek sunar. İlk olarak alıç sirkesi kalp sağlığını korur. Flavonoidler kan damarlarını güçlendirerek dolaşımı iyileştirir. Kan basıncını dengeleyerek kalp damar hastalıkları riskini azaltır. İkinci olarak alıç sirkesi sindirim sistemine faydalıdır. Organik asitler mide asidi üretimini destekleyerek hazımsızlığı hafifletir. Lif benzeri bileşenler bağırsak hareketlerini düzenleyerek kabızlığı önler. Üçüncü olarak alıç sirkesi bağışıklık sistemini güçlendirir. Antioksidan içeriği serbest radikallerle savaşarak hücre hasarını azaltır. Bu erkeklerin enfeksiyonlara karşı direncini artırır. Dördüncü olarak alıç sirkesi kan şekeri kontrolüne yardımcı olur. Polifenoller insülin hassasiyetini artırarak kan şekerini dengeleyebilir. Bu diyabet riski taşıyan erkekler için faydalıdır. Son olarak alıç sirkesi stres ve yorgunluğu azaltır. Antioksidanlar oksidatif stresi azaltarak zihinsel rahatlama sağlar. Bu yoğun yaşam tarzına sahip erkeklerde enerji seviyelerini destekler. Teşekkürler.